Herkese merhaba arkadaşlar, bugün de bir video ile karşınızdayım. Şu an Roblox'a yeni gelen bir update'i göstereceğim size. Söyleyeyim, gerçek kıyafetim değil, benim gerçek kıyafetim bu. Ee, yeni, yeni gelen update birçok işi gördü. Ama ben bilmeyenler için göstereyim. Bu video baştan aşağı doğru gerçek ve bu gerçek Brookhaven arkadaşlar, söyleyeyim. Böyle Ee, bu kamp aracı arkadaşlar, güncelleme, kamp güncellemesi. Başlıkta da gördüğünüz üzere. Burada buralardan içeri girilmiyor ama itiliyor. Böyle itebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan içeri giriliyor kapısını bana. Bura resmen kamp yeri. Kamplık yer. Burada banyo var. Burada yatak var. Yatabiliyorsunuz böyle. Ee, bu videoya bir bin like gelsin arkadaşlar ya. Şimdi anladım. Bir arkadaşımız atıyor ilk like'ı. Diğeri de atıyor. Şöyle bir motor spawn edeyim. Ben motor spawnlayacağım. Şuradan e, bu videoda montaj olmayacak, söyleyeyim arkadaşlar. Montaj yapmayacağım. Ya abi be. Bir araba çıkarabilsem. Heh. Şimdi bununla son hızla gidiyoruz mekanımıza hemen. Burada okulun yanında bir kaykay pisti var arkadaşlar. Burayı kesinlikle birçok kişi biliyordur. Buradan böyle vın vın diye geçiyorsunuz. Karşınızda sadece Robux'lu beş yüz Robux alınabilen bir şey var. Benim Robux'lu hesabımda bu da var. Premium'luk da var. İşte Robux'lu hesabımdan da videolar gelecek, o hesaba gireceğim. Şimdi böyle bir yer geliyor. Kaykay pistinin yanında kaykay pistinden de geçiş var aynı zamanda böyle. Geçebiliyorsunuz kaykay pistinden de. Ama burada insan bu bunu kendiniz yapıyorsunuz. Bunu kendiniz spawn ediyorsunuz. Mesela kimse koymamış. Ama biz koyacağız. Şimdi hemen böyle envantere girip buradan bu, bu, bu gel al. Heh, bunları böyle alıyorsunuz. Ee, tabii üç şey envanterimde durabiliyor. Ben telefondan olduğum için. O yüzden zaten ben de şöyle koyayım çadırımı. İstediğim renk olur. Umarım. Çıkarmama oyun izin verir. Şuraya bir tane spawn olsana ya. Telefonlarda dokunmatik sorun var. Oha, çok iyi yaptım az önce. Heh. Tam yaptım ya. Tam bana yakışacak şekilde yaptım.
Kanka, kankalar bu arada gününüz nasıl geçiyor? Artık ben de YouTuber'lar zaten videolarında yapıyor. Günün sorusu bu. Bugün bu ara gününüz nasıl geçiyor? Günün sorusu. Böyle buraya bu arada arkadaşlar oturup buradan marshmallow'la yapabiliyorsunuz. Ayrıca bunu alabildiğiniz başka bir yer de var. Bunu da ben bir envanterden sileceğim. Bir de ayrıca en önemlilerinden biri de bu. Elinizde bir şey çıkmıyor ama dokunduğunuzda görün. Bakalım çıkıyor mu çıkmıyor mu? Brook, normal Brookhaven'a girince de oluyor bu arkadaşlar. Normal Brookhaven bu başka bir oyun değil. Önceden söyleyeyim. Ee, bir dakika ya gir. Burayı kısmı montajlasam daha iyi olurmuş. Heh. Tam yaptım ya. Tam yaptım. Vallahi yaptım, billahi yaptım. Buraya yasak söyleyeyim insanlara. Giremezsiniz. Bura benim yerim. Yok abi yapmasam daha iyi olurmuş. Canım bir saniye. Şunlar gider umarım artık. Bu kısma bir montaj yapsam. Editlesem. Tamam. Buraya barikat kurmak kötü fikirmiş arkadaşlar. Ee, buraya oturup burada ateş başında gitar da çalmak çok iyi olur. Bir şöyle çıkarayım ben. Bunun sesi de çok iyi yani. Merhaba oğlum. Komando. Böyle çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir hatta chat'e girelim. Kankalar merhaba yazalım. Kankalar. Merhaba. Kanka ya bir tanesi bile çıkmadı ki. Ha, çocuğun da Robux'u yok. Ama benim var gerçekte yani. Ee, burada size bende olan Game Pass'leri göstereceğim. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu yok. Bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Ee, yeni Game Pass ekleseler oyuna. Bir de benim e, ucuz bir Robux olsa hem de çok iyi olsa çok iyi olur ya. Bu nasıl cümle şimdi? No.
Ee, kanala roleplay gelmesini isteyenler yorumlara yazsın. Buraya e, mezar roleplay'inde de şura, şuralarda yapabilirsiniz. Şurayı etrafı montajla kapatırsınız. Burayı aslında mezarlık da var aslında ama e, orayı da gösteririm demişken. Hatta o zaman oraya gidelim. Ay, leave game yap. Leave game yapmayacağım. Reset yapacağım ya. Ee, geldim şimdi yine buraya. Bu kılıç efekti de on numara. Şimdi mezarlığı da göstereyim demişken öyle bırakmayayım ayakta size. Ya ağlama. Alo, gitsene ha. Şurada hemen arkadaşlar e, hastanenin yanında. Şuradan da görebilirsiniz. Ben başka bir yer bulamadım. Başka güncelleme gelmedi galiba. Bir de kamp aracını gösterdim zaten size. Ondan eminim. Biraz da yiyeyim. Lan bu arada ekran tıklayınca marshmallow yenilmiyor. Ee, alınabilecek başka bir, bir yer var. Şöyle gidelim. Ben bunları kamp eşyalarını envanterden bulamayanlar reset çekince doğulan yere gitsin. Ya da polis merkezinin önüne gelebilir. Sonra buradan bas, basıyorsunuz. Dümdüz gidiyorsunuz. Sonra biraz yana. Burada durun şimdi. Burada durup ee, bura var, bura var, ora var, şura var, bura var derken bir üst kata çıkıp buraya bakmayı düşünmediniz. Buradan da her şeyi alabiliyorsunuz. Burada parti şeyleri var. Burada hatta bebek eşyaları var. Burada dans kısmı var. Burada dans dans roleplay yapabilirsiniz kanalınız varsa. Böyle her birinde farklı bir şey çıkıyor. Şöyle hepsini teker teker göstereyim size. Ay, bu ne ya? Bu ne? Ya bir tane dans var, o da dansa benziyor ya. Bu fotoğrafı koyarken de koyarken mouse'u eksik bırakmamışlar. Mouse bile var fotoğrafta yani. Delirdiniz mi oğlum siz? Hani şimdi buradan bir bırakalım. Böyle. Bu oyunun kaykayı da hiç güzel değil ya.
Ay, bunun sesi de kötüymüş ha. Ş- e, mesela gelin bir arkadaşlar. Zombi evine bakalım. Oraya çadır kuracağız. Ben, ben bence çok yakışır oraya. Korku roleplay çeken, çeken, çekecek biri varsa yani bence orada çeksin. Türk müsün yazayım hatta, Türk bence. Türk ben. Türk'üm, nasılsın? Heh, çıktı be. Ya silah çekiyorlar. Hı. Ay. Neyse geçelim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan bir ev çıkarayım. Videodayız hatta, takipçi misin diyeyim. Video video da yım. YouTuber'ım yazayım. YouTuber. Şöyle bir şey yapayım. Burada evimiz var ve gerçek kıyafetim burada. Burada arkadaşlar. Buradan bir şunu çıkaracağım. Hatta ev ev yazayım. Ee, yok yazayım. Yok. Ee, buradan bir zombi evini çıkaracağım. Ben bu evi zombi evi diyorum arkadaşlar. Güncellemeyle yeni bir ev geldi bildiğiniz üzere. Ya. Ok.
Kuzum.
Arkadaşlar şimdi buradan da ayrıca size bir gizli geçit göstereceğim. Burada işte ışığı falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben ya bir susun ya. Şuraya gideyim. Selam.
Selam. Şimdi buradan olan tüm gizli geçitleri göstereceğim arkadaşlar. Oyun hatası da olabilir. Ee, buradan böyle dümdüz geçiyorsunuz. Ve banyoya gidiyor. Ve buradan atlıyorsunuz. Tabutun oraya gidiyor. Tam tabutun yanından. Böyle geçiyorsunuz. Burada tuhaf odalar var işte. Ama en büyüğü olan bam. Burada bir yer var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir milyon farklı kişi burayı bilmiyordur. Hiç kimse büyük ihtimalle burayı bil-, bilmiyordur. Bilen varsa yoruma yazsın ya. Ee, ya bomba patlatmayın. Ya bomba patlatmayın güzelim evde ya. Bir buraya ben bahçesine şöyle şunları alayım. Buraya koyamıyorum. Ya of. Buraya bir koyamıyorum. Buraya koyamıyorum. Buraya heh. Buraya koy. Ok be. Ok. Ok of. Bir şuraya koy. Buraya da bir çadır koy. Ay, yatak koy. Ben de Hira'yı Türk değil sandım. Bu da herhalde abonem falan. Kanalın bu ara abonesi artıyor. yirmi sekiz günde iki abone artık arkadaşlar. Teşekkürler. İzlememiz de hızlı artıyor. E şöyle Hira. Tamam, şimdi burada bakalım nasıl roleplay'lik bir yer miymiş bura bakalım. Ya kim nasıl çıkardılar benim evimi? Çadırımı nasıl bıraktılar ya? Çocuk sen de kalk oradan. Ya yeminle. Ve hayatı yaşatmadınız. Da, bir he. He, uyudum.
Ya yeminle bitsene. Ne yapıyorsunuz? Ben bir şunlara yazayım ya. <laughs> Of. Benim ba sk a b b h sa bım va or ay a or ay a at ın ar. Annesine bastım yemin ederim. Ayak l ad ad I U var L an am to sekiz. U. Ya bu nasıl silahsız? Yeminle. Arkadaşlar bu arada bugünlük videomuz bu kadar ve bir dakika ya. Bir şuraya bu efektini kullansam ya ben. Bu ye. Bay bay arkadaşlar ve bugünlük videomuz bu kadar.